Güveniyoruz hocam size ya.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusunun ilk giriş kısmını yapacağız. Yani başlangıç kısmı burası. Biraz basit sorular olacak, bilginiz olsun, sıkılabilirsiniz. Ee, ama yapalım, hadi bakalım. M E B kazanım testlerinden çözüyorum. Burada en başta bir sorun var. Alüminyum katısıyla oksijen gazı tepkimeye giriyor. A L iki O üç katısı oluşuyor. Tepkimesine göre diyor sıfır virgül dört mol alüminyum metalinin yeteri kadar oksijen gazı ile tepkimesinden kaç gram A L iki O üç bileşiği oluşur? Şimdi benim burada yapmam gereken kişi kim? Bir dakika Efe, bir şey yazdın, senin yazdığını söylüyorum. Kişi dedin ya. Yapmam gereken şey ne? Önce bir tepkimeyi ben bir yazarım. A L katısıyla O iki gazı tepkimeye gir-, giriyormuş. Ee, sonra A L iki O üç katısı oluşuyormuş. Bu onuncu sınıflarla ders yaparken ben hep böyle bir şey oluyorum. Sesim mesim değişiyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar tepkimeyi ne yapmam lazım? Öncelikle denkleştirmem lazım. Tepkimem denk değilse onun üstünde ben işlem yapamam. A L bir tane girmiş ama iki tane çıkmış. O zaman başına iki yazalım. Oksijen iki tane girmiş ama üç tane çıkmış. Nasıl yapsak? üç bölü iki yazalım.
Üç bölü iki.
Değil mi? üç bölü iki yazalım ki ikiler birbirini götürsün. üçe üç olsun. Okey, sıkıntı yok. Sonra bana başka hiçbir şey vermemiş. sıfır virgül dört mol alüminyum metalinin yeteri kadar oksijen demiş. Şöyle yazıyorum. sıfır virgül dört mol alüminyum metali. Yeterince oksijenle diyor. Oksijenle ilgilenmiyorum. Sonra kat sayılara bakıyorum. Arkadaşlar alüminyumun başında iki var. A L iki O üçün başında bir var. Yazılmadığı zaman bir olarak kabul ediyorum. Eğer burası sıfır virgül dört mol ise diyorum. A L O iki, A L iki O üçü sıfır virgül iki mol kabul ediyorum.
Sıfır iki mol.
Neden? Katsayılara bakarak ben molü değiştirebilirim. Yani mol sayısını katsayılarla orantılı yapabiliyorum arkadaşlar. E diyor ki kaç gram A L iki O üç oluşmuş? Şimdi gramını bilmiyorum ama sıfır virgül iki molü biliyorum. Geldik gene mole. Bu mol zaten peşimizi bırakmıyor. Mol eşittir N eşittir N bölü M A yapıyoruz. E mol sıfır virgül iki moldü. Gramını bilmiyorum ama M A'sını bulabilirim. Nasıl bulacağım? A L iki O üç.
seksen altı.
İki tane alüminyum yirmi yedi çarpı ikiden elli dört. üç tane oksijen kırk sekiz. elli dört çarpı kırk sekizden yüz iki. Çarpı değil. Ya bugün işte bak yanlış cümle kuruyorum. Bunu ben YouTube'a atmam. elli dört çarpı kırk sekiz diyorum mesela. elli dört artı kırk sekizden burada yüz iki oldu M A'sı. E, gramı kaç geliyor? sıfır virgül iki ile çarparsam kaç geliyor? yirmi virgül dört gram geliyor. yüz iki çarpı sıfır virgül ikiden yani iki ile çarptım iki yüz dört bölü on dedim yirmi virgül dört oluyor arkadaşlar. Bakın bunu yaparken öyle yapın. yüz iki ile sıfır virgül iki çarpacaksınız ya iki bölü on ile çarpın daha kolay olur. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Bu zaten ilk soru.
Anlaşıldı hocam.
Geldik H iki S O dört ile iki tane sodyum hidroksit, yani asit baz tepkimesi var. Burada tuz ve su çıkıyor. Yani bu tepkimenin adı ne? Biraz karıştıralım konuları.
Nötralleşme tepkimesi.
Nötralleşme.
Nötralleşme ya da nötrleşme tepkimesi. doksan sekiz gram H iki S O dört diyor. Arkadaşlar o zaman şöyle yapacağım. Tepkimeyi tekrar yazmıyorum. Şuradan bir mol yazdım. Neden? Çünkü H iki S O dört hesapladığım zaman iki tane hidrojen, bir tane kükürt otuz iki, iki hidrojen, iki, bir tane kükürt otuz ikiden otuz dört oluyor. dört tane oksijen altmış dört, toplam doksan sekiz gram. Yani H iki S O dördün bir molü doksan sekiz gram. Tabii ben bunu o kadar çok çözüyorum ki artık bunları biz ezberliyoruz, bir mollerini, gramlarını falan. doksan sekiz gram. O zaman diyorum ki bir mol H iki S O dört kullanmışız tepkimede. Sonra diyor ki kırk gram N A O H. E, N A O H'a bakarsam yirmi üç buradan, on altı buradan, bir buradan toplarsam yirmi üç artı on altı otuz dokuz, bir daha kırk. Yani sodyum hidroksit de buradan kırk gram bir molü. E, bu da bir molmüş. Tepkimede kullanılmış. Yani elimde bir mol sülfürik asitle bir mol sodyum hidroksit var. Kaç gram N A iki S O dört oluşur diyor. Arkadaşlar peki şu, elimde bir mol olduğunu düşünmem lazım. Burada mantık şu. Ben bu bir mollerden harcarken neye göre harcayacağım?
Katsayısı büyük olan sınırlayıcı oluyordu.
Ha, katsayısı büyük olan sınırlayıcı oluyor. Yani katsayısı büyük olanın tamamını harcıyorum burada. Eksi bir mol dedim. Neden? Çünkü katsayısı bunun iki, bunun da bir. E, o zaman eksi bir mol dedim. Yani bunun tamamı bitsin dedim. Bunun tamamını harcayalım. Katsayı iki iken buradan bir mol harcanıyorsa katsayı bir iken yarısı kadar harcanır. Çünkü katsayısı yarıya iniyorsa molü de yarıya iner. sıfır virgül beş mol. Keşke tepkimeyi tekrar bir yazsaydım. Pişman oldum şu an böyle çözdüm. E dedim ki N A O H sodyum hidroksitin tamamı harcanıyor ama H iki S O dördün yarısı harcanıyor dedim. Sonra katsayılara bakıyorum yine. N A iki S O dört burada bir. Bu arada bunların tepkime denkleştirmesini yapmadım çünkü tepkime zaten denkti. Burada N A iki S O dört bir mol, H iki O iki mol olarak düşünüyorum. Bana hangisini soruyor? N A iki S O dördün kaç gram oluştuğunu soruyor. E, katsayısı bir. Katsayı bir iken ne kadar harcamışım?
Onda beş.
Yani sıfır virgül beş mol harcamışım. O zaman katsayı bir iken sıfır virgül beş mol oluşur diyorum. Şu anda bu soruyu böyle çözdüğüm için çok pişman oldum. Keşke yazsaydım. Neyse bir sonraki sorular artık nasip. sıfır virgül beş mol N A iki S O dört oluşuyor. O zaman diyorum ki sıfır virgül beş mol N A iki S O dört kaç gramdır?
sıfır virgül beş mol Na iki S O dört kaç gram? E, bakalım bir molünü bulalım. Na yirmi üç, sodyum yirmi üç, iki tanesi kırk altı.
kırk altı,
S otuz iki, dört tane oksijen altmış dört.
otuz iki, altmış dört.
Buradan kaç geliyor? yüz kırk iki geliyor değil mi? Yani bir mol Na iki S O dört yüz kırk ikiymiş.
Aynen. Evet hocam.
bir mol. Şöyle yapalım.
O zaman yarımı yetmiş bir.
bir mol Na iki S O dört yüz kırk iki.
yetmiş bir.
Bana sıfır virgül beş mol lazım. O zaman sıfır virgül beş mol olursa yetmiş bir gram diyorum. Anlaşılmayan bir yer var mı ya? Biraz hızlı çözdük gibi geliyor bana sanki.
Yok hocam.
Yani katsayılarına bakarak ben harcanan oluşan kısmı yapıyorum.
Yok hocam, iyiydi.
Yani diyorum ki ikide bir mol harcandıysa şurada ikide de bir mol oluştu diyorum mesela. Oluşma kısımları da var. Harcanan oluşan kısımlarda ben katsayıyı hesaba katarım. Ee, diğer türlü mesela elimde bulunan maddelerin miktarında şeye gerek yok. Hani katsayı hesaba katmama gerek yok. Sadece harcanan ve oluşan kısımda. Yani benim işlem yaptığım kısım harcanan oluşan kısım ve katsayıları hesaba kattığım kısım da harcanan oluşan kısım arkadaşlar. Evet. C H dört gazının tamamen yanması sonucunda kaç gram H iki oluşur? iki O iki diyelim. E, pardon artı değil, oraya ok çizecektik. Tıkır tıkır sesler kimden geliyor?
Aa hocam benden geliyormuş. Mikrofonumu kapatayım.
Tamam canım. Konuşacağın zaman açarsın. Şimdi burada karbon bir tane girmiş, bir tane çıkmış. Hidrojen dört tane girmiş, iki çıkmış. O zaman başına iki yazacağız. dört olacak. iki tane oksijen O iki girmiş, dört tane. O zaman burası şu anda denk oldu. Yani baktığınız zaman katsayıları bire, iki, bire, iki oldu katsayıları. Bana diyor ki kırk sekiz gram C H dört. Arkadaşlar kırk sekiz gram C H dört kaç mol onu bulmamız lazım önce. E, mol eşittir M bölü M A yapalım. kırk sekiz bölü M A'sı C H dördün C on iki H bir olduğu için on altı oluyor. E buradan kaç geliyor? üç mol geliyor. üç mol C H dört diyor. Tamamen yanarsa diyor. Ya bunda zaten çok bir işlem yok. Sadece katsayıya bakacağız. Çünkü harcanan, oluşan falan kısmında bir şey söylememiş. Sadece kırk sekiz gram C H dördün tamamının yanmasını söylemiş. üç molün tamamı harcanacak demek ki. Yani eksi üç mol. Harcanan kısım üç mol. Harcanan oluşan dersek şöyle. E harcanan oluşan birde üç ise birde yine üç mol oluşacak.
İkide de altı
Ha, ikide de altı mol oluşacak değil mi?
Bana neyi soruyor? Kaç gram H iki O oluşmuştur diye soruyor. E, o zaman ne diyeceğiz?
altı eşittir on sekiz
Ha, yani
on sekiz çarpı altı.
bölü on sekiz.
aynen bir mol su on sekiz gram H iki O on sekiz gram. E bana altı mol suyu soruyor. Ne kadar oluştu diye soruyor. Alt, altı, altı mol, altı mol su yüz sekiz gram oluyor.
yüz sekiz.
Çünkü on sekiz çarpı altıdan yüz sekiz gram. Evet. Beşinci soruya gelelim. Peki anlaşılmayan bir yer oluyor mu?
Yok hocam, anlıyorum.
Anlıyoruz hocam.
Yok hocam.
Bu videonun devamını da yapabiliriz. Yani bütün soruları çözebiliriz. Sıkıntı yok benlik. İki tane alüminyum katısı, altı tane hidroklorik asitle suda tepkimeye giriyor. Sonra iki tane alüminyum klorür e, tuzu ve üç tane, üç tane derken burada üç mol H iki gazı oluşuyor. beş virgül dört gram A L'nin diyor yeteri kadar H C L ile tepkime sonucunda normal koşullarda kaç litre H iki elde edilir? Ben yine bunu katsayılardan yapacağım. Önce beş virgül dört gram A L'nin molünü bulmam lazım. Mol eşittir M bölü M A, yani gram bölü molekül ağırlığı. beş virgül dört bölü yirmi yedi yapıyorum. Buradan sıfır virgül iki mol mu geliyor?
Evet.
sıfır virgül iki mol A L geliyor. Katsayılarına bakıyorum. Bu arada denk mi? iki tane alüminyum girmiş, iki tane çıkmış. altı klor girmiş, altı çıkmış. altı hidrojen, altı hidrojen. Tamam, tepkime denk. O zaman A L'yi gördüğüm yere sıfır virgül iki yazarsam. Bana kimi soruyor? H ikiyi soruyor. ikide sıfır virgül iki ise üçte kaç mol olması gerekiyor?
Sıfır üç.
Değil mi? Yani katsayısı iki iken sıfır virgül iki mol ise katsayısı üç iken sıfır virgül üç mol olacak arkadaşlar.
Sıfır üç.
E, o zaman bana diyor ki sıfır virgül üç mol H iki gazının normal koşullarda kaç litre olduğunu bulabilir misiniz diyor ve biz de diyoruz ki bulabiliriz. Bence buluruz. bir mol H iki gazı şöyle yapalım normal koşullarda. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre ise yani yirmi iki virgül
yirmi iki virgül dört.
altı virgül yetmiş iki olacak.
dört litre ha sıfır virgül üç mol gaz. Çünkü neden H ikiyi soruyor bana? Şurayı soruyor. sıfır virgül üç mol gazı soruyor. E sıfır virgül üç mol H iki diyelim, hatta gaz demeyelim. Ne kadar? E, içler dışlar yaparsak yirmi iki virgül dört çarpı yirmi iki virgül dört çarpı üç bölü on yaparız. yirmi iki virgül dört ile üç çarparsam altmış yedi virgül iki oluyor. Bölü ondan altı virgül yetmiş iki oluyor arkadaşlar.
Yani hep oran orantı kullanıyorum aslında.
Hocam bir şey sorayım.
Evet Özgür.
Ee, şimdi burada iki mol vermiş bize alüminyumu soruda. Ama biz e, şimdi şeyden gramı verdiği için sıfır virgül iki mol bulduk e, sorunun şeyiyle.
Hı hı.
iki molde sıfır virgül iki mol varsa üç molde de sıfır virgül altı olmaz mıydı?
Şimdi şöyle düşün. iki mol gibi değil de katsayı iki ya. iki tane alüminyum sıfır virgül iki mol ise üç tane olunca kaç oluyor? E, ikide sıfır virgül iki ise üçte sıfır virgül üç olur.
Öyle düşünüyorum.
dörtte sıfır virgül dört olur. beşte sıfır virgül beş olur.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Anladın mı?
Anladım, sağ olun.
Tamam. Sonra dedik ki sıfır virgül üç mol H iki gazı normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litredir dedik. Tamam, geçiyorum burayı. Ajan bir kim? Bilmiyoruz. Benim böyle farklı isimler olunca aklıma Samet geliyor. Çünkü Samet yapıyor böyle şeyler. Evet, sıfır virgül dört mol C X H Y bileşiği iki mol O iki gazı ile tam yandığında bir virgül iki mol karbondioksit ve bir virgül altı mol H iki oluşmaktadır. Hemen yazalım bu tepkimeyi. Şey, dedikodu yapmasak derste olmuyor mu? Neden dedikodu yapıyorsunuz? Neden derste bile boş yapıyorsunuz?
Bilmiyoruz hocam, eğleniyoruz galiba.
<laughs>
Kulağımızda hocam.
Seviyorsunuz bu boş işleri. Evet. C X H Y bileşiği varmış. iki mol O iki gazıyla tam yandığı zaman karbondioksit ve su çıkmış. Tamam mı? Ben şimdi molleri yazarım. sıfır virgül dört mol C X H Y diyor. Sonra iki mol O iki diyor. Sonra Cima bir virgül iki mol karbondioksit diyor. Sonra bir virgül altı mol H iki O. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman hepsi sıfır virgül dördün katı değil mi? Bakın sıfır virgül dört var, iki var. E ben buraya bir desem sıfır virgül dördün kaç katı iki? Bu bunun kaç katı?
iki değil mi?
beş.
beş katı değil mi? O zaman buraya beş yazdım.
Aynen.
E peki sıfır virgül dördün kaç katı bir virgül iki?
üç.
üç katı. O zaman buraya üç yazdım. Yani sıfır virgül dördün olduğu yeri ben bir kabul ettim.
dört.
Tamam mı? E H iki O da dört katı.
Tamam.
O zaman buraya dört yazdım. Arkadaşlar bakın tepkimeyi otomatikman denkleştirmiş oldum. E bu durumda C X H Y bileşiğinin formülünü soruyor. Bakıyorum üç tane karbon var. sekiz tane hidrojen var. O zaman C üç H sekiz.
Olmadı mı? Böyle olmuyor mu?
Beş nerede? Anlamadım. Beş.
Ben de anlamadım.
Hangisini anlamadın Efe?
Hocam şu var ya.
Ay hepsini sildim yanlışlıkla. O zaman bir daha.
Beş var ya hocam.
O beşi mi anlamadın? Bak şimdi mantık burada şu. E, hepsini sıfır dördün katı olduğunu gördüm. Tamam mı bakarken? Hepsi dedim bir sıfır dördün katı. Verilen mollerin hepsi birbirinin katı yani. E bakıyorum buna ben bir diyeyim dedim. sıfır dördün beş katıymış O iki. Bak sıfır dört ile beşi çarparsan iki oluyor. Buraya beş yaptık. E bu bunun üç katı C O iki. O zaman üç yazdım. E bu da bunun dört katı. O zaman dört yazdım. Bu durumda karbon üç taneymiş. sekiz tane de hidrojen varmış. C üç H sekiz oluyor. Oldu mu Efe?
Evet hocam, sağ olun.
Rica ederim. Şimdi şurada bir sorum daha var. H iki X suda L O H'la tepkimeye giriyor. L iki X katısı çıkıyor ve iki tane su katısı çık-, su çıkıyor. Su katısı. Ne güzel. İki tane su çıkıyor. Tepkimesine göre H iki X'in sıfır virgül yirmi beş gramı sıfır virgül sıfır bir mol L O H ile lityum hidroksit çözeltisi tam verimli tepkimeye giriyor diyor. Şimdi bu tepkimeyi biz bir yazalım öncelikle. H iki X. Tam verimli tepkime ne demek öncelikle?
En az girenlerden
Belli bir en az bir
En az birinin tükenmesi.
Artansız.
tanesi bitiyor.
İçlerinden bir tanesi tamamı bitiyor. İçlerinden en az bir tanesinin tamamı bitiyor arkadaşlar. Tamam mı? Ve genelde bu tamam biten e, biraz önce Azran dediği gibi kat sayısı büyük olan oluyor. Bu arada bakıyorum tepkimem denk mi bakalım. E, iki tane lityum girmiş, iki tane çıkmış, bir tane X girmiş, bir tane çıkmış, iki, dört hidrojen girmiş, dört hidrojen çıkmış, iki oksijen, iki oksijen. Okey. Tepkimem şu anda denk. Gördüm Özgür el kaldırdığını ben. Evet. Şimdi sıfır virgül yirmi beş gram diyor. H iki X'in sıfır virgül yirmi beş gramını vermiş ama ben onun molünü bulamıyorum. Bulamam çünkü X var. Yani bilmediğim bir şey var. sıfır virgül sıfır bir mol diyor. Şimdi benim elimde şurada sıfır virgül sıfır bir mol varmış. Tamam mı? Lityum hidroksit. Diğerinde de sıfır virgül yirmi beş gram varmış. Tamamı bitecek diyor. Yani tam verimli tepkimeye girmesi demek bir tanesinin tamamının bitmesi demek. E burada katsayısı büyük olanın tamamı bitsin. O zaman bunun tamamı harcansın arkadaşlar. sıfır virgül sıfır bir molün tamamı harcansın. Katsayılarına baktığım zaman bunun katsayısı iki, bunun katsayısı bir. O zaman sıfır virgül sıfır bir mol harcanıyorsa katsayısı iki olandan bundan da yarısı kadar harcanacak. Yani çünkü ikiye bir yarı yarıya katsayıları, o zaman molleri de yarı yarıya harcanacak. O zaman eksi sıfır virgül sıfır sıfır beş mol harcanıyor derim.
E bana sıfır virgül yirmi beş gram harcanıyor demişti. O zaman şöyle diyemez miyim? sıfır virgül sıfır sıfır beş molü sıfır virgül yirmi beş gramdır. O zaman bir molü ne kadardır diyebilir miyim? Çünkü bana X'in mol ağırlığını soruyor. Mol ağırlığı demek bir molünün gramı demek. Bak burada biraz işler karışabilir. Lütfen dikkatli dinleyin. Tamamını harcadığım zaman lityum hidroksitin H iki X'in yarısını harcamam gerekiyor. Yani burada harcananın yarısı kadar harcamam gerekiyor. sıfır virgül sıfır beş molü sıfır virgül yirmi beş grammış. Ben bunun X şey bir molüne gidiyorum. sıfır virgül sıfır beş mol H iki X sıfır virgül yirmi beş grammış. O zaman diyorum ki bir mol H iki X kaç gramdır diyorum. E buradan da soru işareti eşittir elli gram buluyorum arkadaşlar. E bana X'in mol ağırlığını soruyordu. İki tane hidrojen var, bir tane X. İki tane hidrojen iki gram. O zaman X buradan kırk sekiz gram geliyor. Oldu mu? Bu biraz karışık olmuş olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sorabilirsiniz.
Oldu hocam, sıkıntı yok.
Oldu mu? Tamam. <laughs> Peki o zaman. Geçiyorum. Yani bu tür sorularda genelde harcanan oluşan kısımda mol sayılarını katsayıya göre ayarlıyoruz. Beyinler yandı mı?
Aynen. <laughs> Aynen hocam.
Şöyle yapabiliriz gençler. Burada kalabiliriz. Bir ders daha yapabiliriz bu konuyla ilgili.
Daha iyi olur aslında.
Bence ya.
Öyle yapalım. Aynen. Bir de tam yemek vakti, yoruldunuz bugün. Öyle yapalım. Burada kalalım. Eğer bir dakika bir fotoğraf çekeceğim.
Teşekkür ederiz.
Şey, e, YouTube'a yükler miyim bilmiyorum. Ama yine de yüklemeye karşı Kimkimkimya kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Diyeyim o zaman.
Teşekkürler. <laughs>
Öyle diyeyim o zaman. Bir tane de fotoğraf alacağım hatıra. Seda sana çıkıyorsun arkadan, durdurayım bir dakika bir de.